Arkadaşlar video bitmiştir. Sıcaktan ölüyorum. Video bitmiştir. Görüşürüz herkese. Bay bay. Arkadaşlar bugün düşündük. Düşündüm biraz. Biraz da taktım şöyle. Ya biraz da kaşındım. Çok kaşındım hem de ya. Biraz ama şaka yaptım. Biraz kaşındım. Dur olmadı. Düşündüm. Kaşındım. Biraz da kaşındım. Ferre, Firra ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Ve bunu başardım. Tamam abi, Free Fire'da işte. Bir, birinci taktik. Ölmeyeceksin, evet ölmeyeceksin. En kolayıdır, ölmeyeceksin. İki, uzun namlusu, yani ucu uzun olacak. Ucu uzun olmazsa adamın uzaktakileri etki etmez. Bir numara. <laughs> Şey, Free Fire'da eğer kırmızı işaret varsa o bir adamdır. Yeşil işaret varsa o bir dağdır. Tamam. Üçüncü. üç x ya da iki x ya da bir x bilmiyorum artık. O yeşil. Sakın ben bunu yeşil demeyin. Çünkü o bir hile. O bir dükkabazdır. Baktır o baktır. Anadır o anadır. Tamam. Tamam yeşil. Eğer o şey sarıdır. Yani sarı işaret koyuyor. Sarı işaret adamın nerede olduğunu tespit ediyor. Ve a ve arabayı da tespit ediyor. Eğer ev burada, evin arkasında araba var, hemen onu görüyor. Aa da pusmuş adam hemen onu görüyor. Hemen. Hiç vakit kaybetmeden. Hiç. Hiç vakit kaybetmiyor. Hemen. Altı numara. Dört. Hiçbir şey. Tamam. Burada video bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.